Selam, İpek ben. Bugün sana, evet evet sana arkadaşım ya. Pasif agresifliğin, hemen başladı. Pasif agresifliğin o tatlı, sinsice ama bir o kadar da zararsız gibi görünen yüzünü anlatacağım. Ama tabii merak etme, yani öyle sinir krizleriyle dolu bir bak işte şu kişi beni sinir etti anlatımı yapmayacağım. Yani o tip şeyleri bana rica ediyorum, yakıştırmayın, öyle basit basit şeyler anlatacak değilim. Hayır hayır. Tam tersine sana tatlı tatlı gülümseyen, cümleleri böyle nezaketle kaplanmış kibar bir tokat olan insanlardan bahsedeceğim. Ve itiraf etmeliyiz ki bazen biz de öyleyiz. Hele kibar görünmek zorunda kaldığımızda aman yarabbim içeriden bir saatli bomba gibi tik tak tik tak. <laughs> Hadi klasik örnekle başlayalım. Ne diyorlar? Tabii canım, senin işin daha önemli. Ben zaten boş boş oturuyorum burada. Bekliyorken diyor ya. Şimdi soruyorum sana Allah aşkına. Bunu gerçekten ben seni anlıyorum diye mi görüyorsun? Yoksa senin yüzünden burada beyin kanaması geçiyorum ama diplomatik kalıyorum diye mi? <laughs> Aa dur bak bir dakika. Benim favorim aklıma geldi. Söylüyorum. Çok naziksin gerçekten ya. Düşünmen yeter. Aa, yani düşünmek yetti. Çünkü yapacağından <laughs> şüpheliyim zaten. <laughs> Aa, bir de şu var. En klasiklerden. Benim için fark etmez. Aa, yalan ha. Bal gibi fark eder ayol. <laughs> Ama neden? Çünkü beni kırdığını söylemek istemiyorum ama bunu da yutmayacağım yani. O moddayım. Çünkü o zaman söylüyorum. Arkadaşlar işte pasif agresifliğin altın çağı tam burada başlıyor. Yani bir yandan gülüyor, bir yandan içten içe çığlık atıyoruz ama bunu kibarca yapıyoruz. Sanırım buna da böyle incelikle böyle gıdıklamak, kaşındırmak falan gibi bir şey söyleyebiliriz. Peki neden böyle yapıyoruz? Neden direkt konuşup söylemiyoruz? Bak ben söyleyeyim. Ee, bazılarımız fazla kibar büyütüldü. Biliyorsunuz, e, bir de el alem ne der putu. Ben öyle adlandırıyorum. El alem ne der düşüncesi bir puttur ve yıkılması gerekir. E şimdi fazla kibar bir de el alem ne der diye büyütülünce otomatikman bizde şöyle cümleler var kalıp olarak kafada. Ayıp olur. Ay bozmayayım şimdi. Kalbini kırmayayım ya. Ama artık şunu öğrendik. <laughs> Biz kırmamak için eğilip bükülürken dünya böyle Metallica konserinde zıplayanlar gibi üstümüze üstümüze basıyormuş yani böyle. İşte bu pasif agresif yöntemlerin en iyisini ben şimdi size söyleyeceğim.
En bombası ya. Hastayım buna gerçekten. Ben bir şey demedim ki. Değil mi? Nasıl güzel bir manipülasyon tekniği. Ben öyle mi dedim? Ben bir şey demedim ki ya. İçinde böyle kırk beş saniyelik küfür içerikli suskunluk olan o böyle tırnak içinde şey dememek. Şey demedim yani. Ne, ne demedim? Yani şimdi neyse. Yani bu aslında içimizdeki arkadaşlar minik jokerin dışa vurumu. Şaklabanlığa gerek yok. Ben seni incitmeden mahvedebilirim özgüveni. Bir düşünürseniz görürsünüz. Ama gel de şimdi sor gene. Neden doğrudan konuşamıyoruz? Çünkü kim zaman karşımızdaki doğrudan duyabilecek kapasitede değil. Çünkü biz de bazen dürüstlükle ne yapacağımızı bilmiyoruz. E çünkü bazen direkt söylesek ortamın havası bozuluyor. E biz de biraz hayal kırıklığına uğruyoruz ama bunu söylemek yerine bu tatlı tokatı atıyoruz. Adı hani pasif agresif duruş olan. E tabii <laughs> işin komik bir tarafı var. Ben artık bazı insanları öyle bile olmuyorum ya. En güzeli ne biliyor musun? Direkt görünmez oluyorum. Puf, yokum. Yok. <laughs> Çünkü bazen susmak en kibar alay etme biçimidir. Ve inan bana sessizlik kelimelerden çok daha fazla şey anlatır. Bu da hepimiz biliyoruz zaten. Klişe ama doğru. Şimdi buraya gelince <laughs> evet, hepimiz bazen bunu yapıyoruz. O kibar, sessiz ama içten içe yakan küçük şeyleri. Kendimize de itiraf edelim. Hepimiz birer pasif agresifiz, e, zaman zaman diyelim. Hadi, hadi. Baktım sert geliyor cümle, toparlayayım derken kelimeyi de söyleyemedim. <laughs> Ama işin sırrı bunu fark etmek ve biraz da eğlenmek. Ve işte, e, pasif agresiflikte ustalaşmak böyle bir şey. Yani kibar görünmek ama içeriden minik bir joker patlatmak. Ama bunu yaparken bile kendimize gülmeyi unutmamak. Arkadaşlar çünkü kahkaha her zaman en iyi savunmadır. Patlatın gitsin. <laughs>